Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün eş veya partnerinizle ilgili bazı sorunlarla ilgilenmeniz gerekebilir. Onunla ilgili yeni şeyler de öğrenmeniz mümkün. İletişimlerinizde baskı yapmadan rahat bir tutum takının, aksi halde bazı alınganlıklar oluşabilir. Bugün sekiz Aralık iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay, ev, yuva, aile ve ebeveynlerle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Genel olarak ilişkilerde ilgi, şefkat ve güvenlik ihtiyacımız artacağından duygusal ve kırılgan davranabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Plüton'la sert açılar yapacağı için duygusal dengemizi korumamız daha zor olabilir. Yay burcundaki Merkür ve Güneş bugün birleşiyor. Zihnimiz geleceğimizle ilgili konulara odaklanabilir ve idealist düşünceler yoğunlaşabilir. Aslan burcundaki Jüpiter bugün retro harekete geçiyor. Jüpiter sekiz Nisan'a kadar geri gidecek. Bu süre içerisinde Jüpiter'in şans ve bereketini daha çok maneviyat, farkındalık ve ruhsal gelişim yönünde değerlendirebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz